Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıfta doğal sayılarda işlemler var. Toplama, çıkarma. İşte toplama da aslında biliyor bildiğiniz bir konu zaten de işte dört haneli, beş haneli, beş basamaklı, dört basamaklı toplamalar. İşte bir de çıkarmayı anlatacağız. Daha sonra biraz zihinden toplama çıkarma anlatacağız. Daha sonra bunların bir tahmin etmesi var. İşte yaklaşık şudur, yaklaşık budur diye kendimizde bir tahmin etmesi var. Onu yapacağız. Daha sonra toplama ve çıkarma gerektiren problemler yapacağız. Ee, daha sonra bu konu geçecek. Daha sonra çarpanlara falan geçeriz. İşte yavaş yavaş işleyelim. Zaten e, beşinci sınıfın giriş bölümü e, matematiği henüz ürkütmeden basit basit konularla ilerlemekle geçiyor. <clears throat> E, şimdiden başlayalım. Şimdi toplama işlemi e, iki toplananın, iki tane toplanan, bunlar toplanan ve toplanmasıyla elde edilen sonucunu buluyoruz. Ee, burada dikkat edeceğimiz şey elde geliyorsa yan tarafa atmak. dört, beş daha dokuz elde gelmedi. sekiz, yedi daha on altının altısı elde var bir. dokuz, üç daha on iki, bir de elde on üç. on üçün üçü elde var bir. Bunlar yan tarafa elde olarak gidiyor. Ee, yedi, bir de elde var sekiz. Bu şekilde buluruz. Ee, burada şunu söyleyelim. Mesela e, iki bin yedi yüz altmış beş sayısına bilmediğimiz bir sayı eklendi ve itiyorum üç bin dokuz yüz kırk sekiz oldu. Aha. Bir toplama işlemimiz var. E, toplananlardan birini vermiş, bir de toplam yani sonucu vermiş. Bu durumda ne yaparsınız? E, bununla kimi toplarsam bu olurun cevabı toplamanın tersi çıkarma işlemi olarak e, gelir. Yani toplamdan, toplananlardan birini çıkardığınızda şu eksik olan sayıyı bulursunuz. Bu sefer çıkarma yapıyoruz. Toplamanın tersi çıkarma olduğu için sekizden beş çıkar üç, dörtten çıkmaz. Yan komşudan bir elde aldık. on dört oldu burası. on dörtten altı çıktı sekiz. Burada sekiz kaldı bir elde verdiği için. sekizden yedi çıktı bir. üçten iki çıktı bir. Demek ki bu bilinmeyen sayı da bin yüz seksen üçmüş. Eğer size böyle sorular gelirse oradan yaparsınız. üç bin dokuz yüz kırk sekiz bu bölüm. Yani şurayı bir daha anlatayım. İki tane toplam var. Birini bilmiyoruz. Sayılardan biri iki bin yedi yüz altmış beş. Bilmediğim bir sayıyla toplanmış. üç bin dokuz yüz kırk sekiz sayısı elde edilmiş. O bilmediğimiz sayıyı bulmak için toplamanın tersi çıkarma işlemini yapıyoruz. Ee, çıkarma işleminden bu sonuç bulduk. Demek ki kontrol etme bölümüne de geldik. Topladık. Gerçekten de bilmediğimiz sayı bin yüz seksen üç imiş. Bunu nasıl bulduk? Çıkarmayla bulduk. Şimdi şu yan tarafa geçelim. Burayı e, şimdilik siliyorum. Siz duruma göre yaparsınız. E, videoyu durdurur şey yaparsınız. Şimdi çıkarma.
Ee, çıkarmada yukarıda büyük sayı var. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır ve bir tane sonuç bulunur. Ee, çıkarılan sayı eksi, e, yani azalan sayı eksilen oluyor en yukarıda. Şu çıkan oluyor. Bu da bulduğumuz sonuçsa fark oluyor. Yani dokuz bin dört yüz seksen dört yedi yüz yirmi altıdan kaç farklıdır, ne kadar farklıdır onu görüyoruz. Şimdi çıkarmayı beraber yapalım. Burada önemli olan kısım eldeyi yan taraftan almak. Kendimizde yeterli sayıda yoksa yan taraftan bir elde alıyoruz. Onu yapacağız. dörtten altı çıkıyor mu? Çıkmıyor. Komşudan bir tane eldelik istiyoruz. O, ona onluk sayı sistemi kullandığımız için on veriyor. Burası on dört oldu. on dörtten altı çıktı. sekiz. Bu bir elde verdiği için ne oldu? yedi oldu. yediden iki çıkar. beş. Şimdi buraya geldik. dörtten yedi çıktı. Çıkar mı? Çıkmaz. Komşudan aldık. on dört oldu. on dörtten yedi çıkar. Tekrar yedi. Burası bir elde verdiği için sekiz oldu. sekiz aşağıya indi. Yani, ee, dokuz bin dört yüz seksen dört sayısından yedi yüz yirmi altı sayısını çıkardığımızda sekiz bin yedi yüz elli sekiz sayısını bulduk. Burada eksilen sayı dokuz bin dört yüz seksen dört, çıkan sayı yedi yüz yirmi altı, farksa yani sonuçsa sekiz bin yedi yüz elli sekiz. Bu sayı bu sayıdan sekiz bin yedi yüz elli sekiz fazla imiş. Şimdi çıkarmada en çok zorlanılan konuysa sıfırların bol sıfırlı olan yerler. on altı bin sayısından iki bin üç yüz kırk sekiz sayısı çıksın. Evet, bu sayı çıksın. Gördüğünüz gibi burada bol bol sıfırlar var. Şimdi ne oluyor burada? Sıfırdan sekiz çıkmıyor. Çıkmayınca ne olacak? Komşuya gidecek. Komşu da var mı? Onda da yok. O da dur son komşu sen bekle ben bir yan tarafa gidip sorayım diyor. O da gitti yan komşuya. Onda da yokmuş elde. Ee, dur diyor komşu diyor. Yan komşu diyor. O zengin diyor. Onda kesin vardır diyor. Bu arkadaş buna bir tane onluk veriyor. Kendisi beşe düşüyor. Peki bu adam bu onluğu niçin aldı? Yan komşusuna verebilmek için. Yan komşusuna bir tane onluk verdi. Kendi bu sefer neye dönüştü? Kendi bu sefer dokuza dönüştü. Peki bu adam bu onluğu niçin aldı? Yan komşusuna verebilmek için aldı. Bir tane onluk verdi. Kendisi neye dönüştü? dokuza dönüştü. Yani şurası için onu da kırmızı yazayım. Her şey belli olsun. Son basamak hariç kafanızda dursun. Son basamak hariç diğerleri dokuz olacak. Son basamak on olacak. ondan sekiz çıktı iki, dokuzdan dört çıktı beş, dokuzdan üç çıktı altı, beşten iki çıktı üç, biri aşağı indirdik. on altı bin sayısı iki bin üç yüz kırk sekiz sayısından on üç bin altı yüz elli iki defa fazlaymış. Evet, buradan bunu öğrendik. Şu sıfırlıdan bir tane daha yapayım.
Şu sıfırlıdan bir tane daha yapayım. Ee, ne olsun? yüz seksen bin. kırk yedi bin altı yüz elli üç çıkardım. Arkadaşlar bunu uzun uzun yapmamıza gerek yok. Ben direkt söylüyorum. Biraz evvel ispatını yaptık zaten. Bu adam on olacak. Bunlar daha önce ondu. Birer tanesini diğerlerine verdiği için dokuz, dokuz, dokuz. Bu da elde verdiği için yedi oldu. Yani değişim bu şekilde. En sondaki on oldu. Diğerleri dokuz, dokuz geçti. ondan üç çıkar. yedi, dokuzdan beş çıkar. dört, dokuzdan altı çıkar. üç, dokuzdan yedi çıkar. iki, yediden dört çıkar. üç, biri aşağı indirdik. yüz otuz iki bin üç yüz kırk yedi oldu. Şurayı inşallah anlamışsınızdır. Şimdi biraz evvel, e, şey yapmıştık. E, şu yan tarafta eksilen çıkan toplamda şurada bir şey yapmıştım. İki toplamdan birini biliyorsan diğerini bilmiyorsan çıkarma yaparız demiştik. Aynı bilgileri burada da verelim. Mesela A diye bir sayı var. B diye başka bir sayı var. Bunları çıkarmışlar. C gibi bir sayı olmuşlar. Tamam. Şimdi burada bunu biliyor ve bunu biliyorsan bunu bulmak için ne yaparsın? Zaten şurası şey. Bunu ve bunu biliyorsan normal çıkarma işlemi yaparsın. Biz de bunu yaptık zaten. Bunu ve bunu. Eğer size eksileni, eksileni ve farkı verdiyse, yani bunu verdiyse ne yaparız? Şimdi onu yapalım. Sayı ufak olsun da, e, işlem şey olsun. Kim çıkarsa ne kalsın? E, kırk kalsın. Evet. yüz yirmiden bilmediğimiz bir sayıyı çıkarmışlar. Burası soru işareti. Yani eksilen, çıkanı bilmiyoruz. Eksileni biliyoruz. Çıkanı bilmiyoruz. yüz yirmiden kim çıkarsa kırk kalır diye sormuş. Tamam mı? Ee, neyi biliyoruz? Farkı biliyoruz. Eksileni biliyoruz. Çıkan sayıyı bilmiyoruz. Bunun için arkadaşlar gene bunları yer değiştirebilirsiniz. Şunları yer değiştirebilirsiniz. yüz yirmiden kırkı çıkarsam sıfır. ikiden çıkmaz, komşuya gittik. on ikiden sekiz çıktı. dört çıktı. sekiz. Burası sıfır aşağı kaldı. Demek ki o sayımız seksen imiş. Şuraya yazalım. Bilmediğimiz sayıyı öğrendik. Anlaşıldı mı? Ee, eksileni biliyorsak, çıkan ya da farktan hangisini biliyorsak gene çıkarma yapacağız. Okey? Ee, bunu biliyorsak A'dan C'yi çıkaracağız. Bunu bulacağız. Bunu biliyorsak zaten A'dan B'yi çıkarıp C'yi bulacağız. Peki ee, çıkanla, çıkanla farkı biliyorsak ne yapacağız? Bir tane sayımız var. Olsun. Yine küçük sayı veriyorum. Bir şey olmasın. Bilmediğim bir sayıdan elli sekiz çıkmış, altmış sekiz kalmış. Tamam. Bu sayı kimdir? Şurayı yanlış yazdım.
Bilmediğim bir sayıdan elli sekiz çıkmış, altmış sekiz kalmış. Şimdi demek ki bir sayı var. Onun bir kısmını alıyorsun. Şöyle düşün, şöyle büyük bir sayı var, bunu bilmiyoruz. Bunun el, çıkarma işlemi nedir? İçinden çekmek almaktır. Yani şunun elli sekizlik bir kısmını aldın, tamam mı? İçinden çektin. Geriye altmış sekizlik bir kısım kaldı demek bu. Çıkarma işlemi budur. Bu sayı kimdir? E bu sayı zaten bu ikisinden oluşmuyor mu? elli sekizini çıkarınca geriye altmış sekiz kalmış. Yani çıkarmanın tersi ne oldu? Toplama oldu. Eğer biz çıkanı ve eksileni biliyorsak, bu arkadaş çıkan, bu arkadaş fark, tamam mı? Eksileni bulabiliriz. altmış sekiz ile elli sekizi toplarız. Şurada anlattım zaten neden böyle olduğunu. on altı elde var bir, yüz yirmi altı. Demek ki o şa-, şa-, sayımız yüz yirmi altı imiş. yüz yirmi altıdan elli sekizini çıkarmışlar. Geriye altmış sekiz kalmış. Evet, e, çıkarma işlemiyle anlatacaklarım bu kadar. Bir sıfırlara dikkat edin. O bol sıfırlı olanlarda en sondaki on, diğerleri dokuz dokuz. Bir de bu eksilen ve çıkanlardan hangisini verdiyse diğerini bulmayı da videodan öğrendik. İsterseniz gene bir tekrar edeyim. Yani şu eksilen çıkan ve farkı konusunda şöyle yapayım. Eksilen, eksilen, e, çıkan, sonuçta fark. Hı? Şu ikisini, yani aşağıdaki ikisini vermişse, bu ikisini vermişse, bunu soruyorsa toplarız. Bunu vermiş, bunu vermişse, bunu soruyorsa çıkarma yaparız. Ee, çıkarma yap-, bulacağız. Ee, bunu vermiş, bunu vermişse zaten, e, bize çıkarmayı soruyordur, farkı soruyordur. Onda sıkıntı yaşamazsınız. Hani bazı problemler oluyor. İşte eksileni bin altı yüz olan sayıdan, e, hangi sayı çıkartılırsa farkı işte bir, e, üç yüz olur mesela, bunun gibi. E, bu sefer çıkanı soruyor. Yani bulmak için ne yapman lazım? E, tekrardan çıkartman lazım. Umarım anlaşılmıştır. Biraz farklı oldu ama, e, canlı derste daha da iyi, biraz daha pekiştiririz. Bu da buna uygun sorular gelirse, e, bakarız. E, bir sonraki videoda bu araları boş sayılarla dolduracağız. Onların nasıl bulunduğunu göreceğiz. Görüşmek üzere. Bye.